Ve yılın en başarılı baklava markasıyla devam ediyoruz. Alkışlarınızla Ömer Kozan'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Ömer Kozan geliyor.
İnşallah bizlere de baklava.
İnşallah bir baklava falan görürüz diye bekliyoruz ama boş gelmiş Ömer. Ne yapalım ödülü? <laughs> Ömer boş.
Ömer Bey hoş geldiniz. Hemen duygu düşüncelerinizi alalım.
Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel geceye emek veren Enes Bey'e ve ekip arkadaşlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Dünya bir ev olsaydı mutfağı mutlaka Gaziantep olurdu. Ama elimiz boş geldi. Enes Bey'e söz verdik.
Olsun. Hiç önemli değil.
En kısa zamanda mutlaka göndereceğiz.
Baklava da çok pahalı yani. O yüzden mi hani söyle söyle.
Fıstık fiyatları pahalıdır.
<laughs> Tek taş gibi bir şey oldu baklava. <laughs>
Evet. Ve ayrıca ülkemizde altmış bin kişinin hayatını kaybetti. altı Şubat depreminde hala konteynerlerde ve çadır kentlerde hayatını sürdüren Kahramanmaraş'ın, Gaziantep'in, Osmaniye, Adana'nın size selamlarını getirdim.
Çok sağ olun.
Onların size çok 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 selamları var. Ve ayrıca hepinize çok teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Bizden bu kadar.
Çok
Sağ olun, var olun.
Ayaklarınıza sağlık.
teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız efendim.
Ödülünüzü hemen te- takdim edelim. Bir de fotoğraf alalım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun Ömer Bey.
Hep ağzınız tatlansın. <laughs>